Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eskilerden kalma gaz lambası var. Onu boyayıp tekrar kullanıma hazır hale getireceğim. Hepinizin bildiği gibi geri dönüşüm projelerinde mutlaka multi-surface boya kullanıyoruz. Camımı mavi renkte boyayacağım. Daha sonra da üzerine kolay çatlatma tekniğini uygulayacağım. Kolay çatlatma da yine iki adet sıvıdan oluşuyor. Bir tanesi şeffaf, bir tanesi de renkli çatlatma. Ben kemik rengini tercih ettim. Çünkü çatlatmamın üzerine de peçete tekniğini uygulayacağım. Peçete bildiğiniz gibi alttaki rengi alır. Yani boyanın rengini alır. Eğer ben koyu renkte bir çatlatma tercih etseydim peçetemdeki renkler renk kaybına uğrayacaktı. O yüzden kemik rengini tercih ettim. Yine cam yüzeylerde boyama işlemini fırçayla yapmıyoruz. Sünger yardımıyla yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Mavi renkte kullanacağım boya benim multisurface boya. Bunu ben başka bir mobilyada boyamak için kullanmıştım. O yüzden rengini yine multi bir boyayla açtım ve açık mavi tonunu oluşturdum. O yüzden şişeden değil kavanozdan <laughs> kullanıyorum. Şimdi şöyle yapıyorum. Hemen boyama süngerimi batırıyorum. Peçetemi şuraya alayım. Ve bu şekilde pıt pıtlayarak süngerimin yardımıyla boyuyorum. Fazlalıkları zaten süngerim tekrar alıp başka yere dağıtıyorum. Bu şekilde pıt pıtlayarak camımın yüzeyini tamamen boyuyorum. Bu alt kısımlarını da boyayacağım bu şekilde. Bu benim birinci katım olacak. Birinci katım kuruduktan sonra tekrar aynı renkle boyayacağız.
Birinci katım kurudu artık. Şimdi ikinci katımı süreceğim. Yine süngerime boyamı yükledim. Aynen az önceki gibi pıt pıtlayarak boyuyorum. Fazla gelen boyayı yine süngerimle alıyorum, dağıtıyorum etrafına. İki kat boyamak benim için yeterli olacak. Çünkü camını tamamen kapattı. Bu şekilde ikinci katımızı da boyayıp kolay çatlatmaya geçeceğiz. Gaz lambamın cam kısmını boyadım. Çatlatma kısmına geçiyorum. Bu ara kısmında çatlatma yapmayacağım. Şu alt kısmında da yapmayacağım. Bu boyun kısmında da yapmayacağım. Oralarını kağıt bantla bantladım. Önce şeffaf olan step 1 ile başlıyorum. Sıvımı iyice çalkaladım ve tabağıma alıyorum. Bu işlemi yaparken mutlaka fırçalarımız kuru olmalı. Fırçamı yükledim. Öncelikle yatay sürüyorum. Bu benim ilk katım. Bunu sürerken akmayacak kadar miktarda fırçamıza yükleme yapalım. Önce yatay sürüyorum. Bu benim birinci katım. Kuruduktan sonra dikey süreceğim. Böylelikle çatlatmalarım geniş olacak. Yine bu alt katına da sürüyorum. Özellikle sıvının akmamasına dikkat etmeliyiz. Çok bol sürmeyeceğiz. Çok az da sürmeyeceğiz. İlk katımızın kurumasını bekliyoruz şimdi. Birinci katımız kurudu. İlk katımızı yatay sürmüştük. Şimdi dikey süreceğiz. Yine sıvımı çalkaladım. Şeffaf olanı. Fırçamı yükledim. Ne çok ne az. Bu sefer de yukarıdan aşağıya dikey sürüyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi çatlatmalarım daha geniş olması için yapıyorum.
Tek kat da sürebilirsiniz. Ben büyük büyük çatlasın istiyorum. İkinci katımızı da bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru sürüp kurumasını bekleyeceğiz. İkinci katımız da kurudu. Ben alt kısmına step 2'yi yani çatlatmayı sürdüm. Çok da güzel çatladı. Şimdi üst kısmını da sizlerle yapacağım. Yine şişemi iyice çalkaladım. Fırçama yükledim. Burada sürerken bol süreceğiz. Az sürmeyeceğiz. Biz bol sürersek çatlatmalarımız daha güzel olur. Hızlı olmamız gerekir biraz da. Çünkü çok çabuk kurumaya ve hemen çatlamaya başlıyor. Hemen bu şekilde hızlı hızlı sürüyorum. Sürekli bolca fırçama yüklüyorum boyamı. Ben sürerken diğer taraftan çatlamalar oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi çatlamalar başladı. Çatlaması tamamlandığında tekrar sizlere göstereceğim.
Çatlamalarım oluştu. Şimdi kendini tamamlamasını bekleyeceğim. Aradan birkaç saat geçtikçe o çatlamalar biraz daha büyüyecek. Yeni çatlaklar oluşacak. Daha sonra da peçetemizi yapıştırmaya geçeceğiz. Kavanozum iyice kurudu. Şimdi peçetelerimi yapıştıracağım. Peçetelerimi ben kendi tasarımıma göre küçük parçalar halinde kestim. Bu ara kısımlara farklı şeyler uygulayacağım. Ve yapıştırmaya başlıyorum. Peçetemi yapıştırırken vernik kullanacağım. Şöyle göstereyim. Su bazlı yarım mat vernik. Hemen kapağına bir miktar aldım. Peçetemi katlarından ayırıyorum. Mutlaka. Ve şuraya bırakıyorum hemen. Şimdi fırçama çok az vernik yüklüyorum. Ve ortadan dışa doğru fırçamı çekiyorum. Bu çok pratik bir yöntem. Tabii bu küçük parçalar için geçerli. Bu şekilde ortadan dışa doğru yapıştırıyorum. Çok hafif baskı uyguluyorum. Peçetemi yırtmayacak şekilde. Dekopaj tutkalı da kullanabilirsiniz. Ben küçük parçalarda vernikle yapıştırmayı tercih ediyorum. Bu şekilde sırasıyla yapıştıracağım. Peçetemiz de kurudu. Yapıştırırken peçeteler çatlakların arasına da doldu ve peçetemiz de çatlamış görünümü oluşturdu. Benim bu tarz çatlatmalarda en çok sevdiğim teknik. Farklı bir dokuya sahip oluyor. Şimdi bu aradaki maviliği dolduracağım. Ona da doku vereceğim. Kendinden parçacıklı Vintage Legend diye bir ürün. Şöyle yapacağım. Yine bu maviliklerini kapatmadan parça parça dokunup bırakacağım.
Bu ürünüm de kuruduktan sonra gölgelendireceğim. Daha sonra yaldız geçeceğim. Çok hafif de maviliklerinin gözükmesini istiyorum. Kolay çatlatmanın altından da maviler gözüküyor. Bu dokuyu siz deniz kumuyla rölyef pasta kullanarak da oluşturabilirsiniz. Rölyef pastanızı birazcık inceltip glaze ya da bir miktar su ile içine de kum parçaları koyup aynı bu şekilde kendiniz de bu ürünü oluşturabilirsiniz. Bu şekilde aralıklı dolduracağım. Şimdi stencil ile yaldız uygulaması yapacağım. Çok küçücük bir ışıltı katacağım. Stencil'ım çok küçük bir parça. Bir tane buraya yaptım. Bir tane de buraya yapacağım. Stencil'ımı yerleştiriyorum. Mutlaka yine metalik, her yüzeye uygun olan multi boya seçiyoruz. Fırçamı azıcık yüklüyorum. Ve şu şekilde pıt pıtlayarak desenin zemine geçmesini sağlıyorum. Boyayı çok az alın, yayılmasın. Vurarak yaptığımız için dağılmayacaktır. Desen olduğu gibi çıkacaktır. Evet, çok hafif bir ışıltı kattım. Bu araya dokulu bir yapı vermiştik. Onu da çok az wax ile rengini solduracağım. Çok hafif geçiyorum. Açık rengi birazcık kapatıyorum. Yine o soldurduğum yerlere çok hafif ışıltı katacağım yaldızla.
Bastırmadan yapıyorum. Sadece dokulu yüzeylerde ışıltı oluyor. Bu kısmını da bitirdim. Şimdi cam kısmına geçeceğim. Cama da yine desen uygulayacağım stencil ile. Daha sonra da bitireceğiz. Bu arada belki bu kullanılabilir gaz yağı doldurulunca. <clears throat> O yüzden şu kısımlarına hafif yaldızla ışıltı veriyorum yine. Metalik boyam her yüzeye uyumlu olduğu için çıkmayacaktır. Şu ara kısımlarına da yapıyorum. Birazcık da üst kısımlarına doku veriyorum. En azından bir miktar koyu rengini kapatmış oldum. Bu şekilde. Şimdi cam kısmına da yine aynı desenden uygulayacağım. Hemen küçücük bir bantla bantladım. Yine altın rengi boyama hafif batırıyorum. Fazlalığını kenara bırakıyorum. Çünkü bulaşmasın diye. Yine yukarıdan böyle hafif vurarak pıt pıtlıyorum. Oval olduğu için biraz zorlayacak.
Bir kat kurumasını bekleyeceğim. Sonra tekrar yapacağım. Çünkü ilk kat olduğu için çok hafif belirginlikler oldu. Bir sonraki katta kuruduğunda tekrar yapacağım üzerinden. Hatta ara ara bakır da atabilirsiniz. Alttan yaldız çıkar. Farklı bir görünüm oluşturur. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Gaz lambamızı bitirdim. Artık verniğini yapacağız. Bu tarz yüzeylerde verniği sprey vernik olarak kullanıyorum. Ama fırçayla sürerseniz de çok yavaş sürün ki köpürcüklenme yapmasın. Cam kısmını da yine üst kısmına stencil geçtim desenimden. Bunu da tamamladım ve bitirdim. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli. Hoşça kalın.